Çırmıhtı'dayım. Malatya'nın ilk bulgurunu kaynatmışlar Çırmıhtı'da. Erkenciler. Sabah erkenden kaynatıp seriyorlar. Eskiden damlar varmış. Şimdi çatı oldu damlar. Kiremitli. Onun için bulgurlar serilemiyor. Böyle kaldırımlara seriliyor. Çırmıhtı'da bile. Evet, bir yanda bulgurlar serili, bir yanda kayısılar. İşte bu koca kazanda kaynıyor. Bunlar gün kurusu, islimsiz.
Tamam mı? Bitti mi bu?
Şimdi öbür tarafıyla mı vuracaksın?
He.
Ne yapıyor?
Havalandırıyor.
Tamam mı?
Bu hangisi? Şu mu?
Sence tamam mı Selfinaz abla?
Sen çantama mı çektin mi?
Çekiyorum, evet.
Tamam mı?
Evet, bana yönetmenlik de yapıyorsun.
Çektin mi? Bitti mi bura?
Evet, başka yapacak mısın?
Yok daha ne bileyim. Eğer değilsen şu kazmayla iki tane sana indirem.
<laughs> Bir de Melo'nun meselesini anlat.
Bitti.
Onu anlatmayalım.
Yok. Olmadı. Yüzümüzü çek. Nezaketi bol bol çek.
Yok, benim kafam almıyor. Alırsa da nabalı günah boynuna.
He şey, hep dire kişiye kirazı koyduğun yerde şey, çıkmış bile.
Uy.
Şunlara telefon.
Onlara şey atmayaydın, eve götüreceksin.
Şunları da attım onları.
Niye atıyorsun?
Allah kirpi çöpü gibi yanıydı altı.
Öyle mi?
He.
Şunları pisleri kovup kaldıralım.
Doğru söyleyeyim, onları vurmaya da halım gelmiyor. Birileri soktum oturdum.
Yetmiş. Yetmiş zaten. Niye şöyle kadar topladım?
Şey o tamam, sen onu artık çarşafı neyle ayarlamayacak ya.
Burada şey olmaz. Tamam. Şu herifi arayayım da. Hele git gidelim.
Neden?
Herif diyeyim ayarlı.
Niye?
Ne de böyle be?
Ben yine çekerim.
Yok kız yok, sen nereye?
Yok komşu çekerim.
12'de dedim ama.
Git birine de bir tane söyle. İçeride yatana.
Ne söyleyeyim ki?
Ki gel.
12.
Eleteler. Onlar da eletiyse sen de sen. Ya sen elet Fatime sersi. Söylersin Fatime sersi. Ayakta şey yaptı. İyi iyi hadi. Gül olmadan kazanır.
He, böyle de iyi oldu değil mi?
He, iyi oldu. Bugün gün karı gel.
Bir tek o daha büyüyen sanatçısı.
Şunu çek. O patlar nezaket. Senin şuramda yara mı olur?
Güneş yakmış.
Ay abdestle elimi attım kaşını. Şöyle bir gibi. Şunu el arabasında bir çarşaf yaptı.
El arabası ne?
İleri de bu el arabasında bile. El arabası dersi bile doldurmuş de.
Benim de adam olacak. Yavaş yavaş
Serilen, eletenle seren koyur. Azıcık bir
Şu üstüne mal koymayacak.
Yok, yok, yok.
Hayır. Herkese
De ki artık birini serin dedi, biri ben de.
ama dememe gerek yok.
Yok, yok. Söylemişsin.
Ben sana söylediğim ama ben söylemezsen niye kimin haberin var? Keradan giden gelmezsin birisi aç. Burada suyu tökecek ama şunu aktarırız içine. Geri aktarırız bunları da sonra vurmuş çuvalı tökecek.
Ha. Şurada iki çiğnek benimdir. Onu da burada dursun. Ben onun üstüne mal örtmeyeyim mi şimdi?
Yok yok, o sarara diye sararmış zaten, istemiyordum abi. O sarara diyor tüyler fazla yanmaya, zaten yanmış sararmış o.
Hem akşam. İnşallah yarın. Kaşık. Yok. Ay. Evet. Daha ne getireyim? Ekmek mi? Hepsi yok.
Ne iş görüyorsun ki?
Hepsi burada ölmüş ha.
Ne iş görüyorsun garson marsonu?
Şey,
Diğer şurada bir garsonumuz da var bak diye.
neyimiz var?
Garsonumuz.
He he.
Bir çarşafını, hey buralar altını geçin, bir çarşafını yerden bahçede laylon çarşaf koymuş.
Şimdi.
Düşmüş duvara koymuş.
Getir getir. Sen taşlarımızı gördün.
Gördün ya sonradan toparlasan iyi.
Niye yarın diyeyim, acı ekmek yapardım.
İyi etmişsiniz, güle güle yiyin de.
Sağ ol.
Şey yarını ama sonradan gelip toparlamadınız malınızı. Ben de bilirim taş kalanınızı.
Hı?
Kurutmalıklara da başlanmış. Patlıcanlar kışın dolma yapılacak bunlarla. İleride de yün yıkamışlar. Kapıların önünde süzülüyor yünler. Bunlar da salatalık veya kabak olabilir. Çünkü ikisinin rengi aynı, ben ayırt edemedim. Evet, yol boyu böyle serilmiş kaldırımlara kayısılar, mişmişler. İleride iyice kurumuş rengi tam kahverengiye dönüşmüş olanlar var. Bunlar gün kurusunu çekirdeği çıkarılmış olanları iyice kuruduktan sonra çekirdekleri çıkarılıyor.